Değerli Keşan halkımız, bugün Sayın İl Başkanım ve Sayın Milletvekilimle beraber Keşan gündemiyle ve ülke gündemiyle ilgili bir değerlendirme yapmak için karşınızdayım. Ben çok kısaca bir şeyler söyledikten sonra hazır İl Başkanımız ve Milletvekilimiz buradayken sözü onlara bırakacağım. Ee, öncelikle şöyle başlayayım. Şimdi Keşan'da biz bir süredir e, ilginç, e, hareketli A K P anlamında günler yaşıyoruz. Arka arkaya e, ziyaretler yapıldı. İşte önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız buradaydı. Sonra yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı A K P'li buradaydı. İl Başkanı zaten e, devamlı gelip gidiyor. E, A K P milletvekili de burada. Keşan'da e, yoğun şekilde çalışıyorlar. E, kendilerini gösteriyorlar. Neden diye düşündüğümüzde benim çıkardığım sonuç net ve belli. Keşan'da e, yaklaşık iki senedir onların tanımlamasıyla gönül belediyeciliği adı altında bir belediyecilik çalışması yapılıyor. E, ve bu halkın e, memnuniyetsizliğine neden oluyor. E, zemin kayıyor e, ve Keşan'da çok önemli bir değişim yaşanıyor. Yapılan şeylerden de çok net belli. E, yapa yapa iki senede yaptığımız yapılan şeyler e, yollar. Onun dışında aynı yolları iki kere yapıyoruz. Yeni asfaltlar yapıyoruz ama yeni asfaltlar e, kısa sürede kabarıyor. Yamalar yapıyoruz, yamalar kalkıyor. Sıkıntılı, Genel Başkanımızın dediği gibi e, yönetilemeyen ve savrulan bir Keşan var. Gene çok e, bunları uzun uzun anlatmak isterim ama zaman çalmak istemiyorum. Bir büfe kiralamaları yapıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda e, basına haber de oldu biliyorsunuz. Arkasında bir sarkıtma var. Muhtemelen ön taraf bir daha e, veriliyor. Onun dışında daha keyifsiz işler var. E, Türkiye'de olduğu gibi Keşan'da da e, siz değerli basınla ilgili e, hoş olmayan gelişmeler yaşanıyor. Bir basın mensubu arkadaşımı savcılığa şikayet edildi. Hani basın özgürlüğü? Hani düşünce özgürlüğü? Onun dışında gene e, Özhaseki'nin geldiği, Sayın Özhaseki'nin geldiğinden sonra e, çok şiddetle artan bir baskı var belediyede. Belediyede çalışan memur arkadaşlara sendika değiştirmeleri konusunda baskı yapılıyor. Baskının ne şekilde yapıldığını, onlara neler söylediğini söylemeyeceğim. Zamanı gelince konuşuruz. Ama KESK'e bağlı tüm Belsen'e üye olan memur arkadaşlar ben bir sene geçmeleri için yoğun baskı altındalar. Bunu da kamuoyunun ve belediyede çalışan arkadaşların değerlendirmesine bırakıyorum. Çok kısaca bir şey daha söyleyeyim. Ee, Sayın Başkan son meclisten sonra meclis biter bitmez bir basın açıklaması yaptı. Geçen gün de bir video paylaşıyor. Ee, geçen iki mecliste Keşan'da pandemi nedeniyle zarar gören Keşan halkı ve kiracılar, Keşan'da yaşayanlar için bir takım kazanımlar elde edildi, bir takım yardımlar çıktı. Ama e, güneşi balçıkla sıvamadan, e, emek hırsızlığı yapmadan nasıl olduklarını anlatılması lazım. Elbette belli konularda fikir birliği de geçti. Ama ben Keşan kamuoyunun bir kere daha bilgisi olması için e, Cumhuriyet Halk Partisi adına, Millet İttifakı adına olayın nasıl olduğunu kısaca söyleyeyim. Birincisi su indirimi anlatmıştım. Bir kere daha anlatayım. Konutlarda yüzde yirmi su indirimi yapılacak. İnsani su kullanım hakkı adı altında e, Ocak ayındaki okumalarla başlayacak. E, bu Sayın Başkan kendisi yapmış gibi anlatıyor ama e, tekrarlayayım tekrarladığım bir şeyi. E, komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülürken e, A K P'li arkadaşların şerh koyduğu ve reddettiği bir indirimdir. Ama sonra meclise geldiğinde e, bir canlı yayında ve meclis çoğunluğumuzda geçeceğini bildikleri için evet demişlerdir. Ama bu su indirimi e, sonuçta meclisin tüm oyuyla geçmesine rağmen Millet İttifakı'nın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, verdiği önergeyle Keşan halkına bir nebze de olsun yardım yapmak için yapılmış bir hadisedir. Gene son mecliste e, önemli kazanımlar elde edildi. E, daha önce söylediğimiz bazı şeyleri belediye başkanımız gündeme eklemişti. E, gündem belliydi ama e, gene ilginç bir şey yaşadık. Sayın Belediye Başkanı kendi yaptığı meclis gündemine son anda bir önerge verdi kendi adıyla. E, garip oldu. Oldu mu? Oldu ama zaten gündemi siz yazıyorsunuz. Son anda bir takım şeylerden sonra e, üstü kapalı bir takım isimler yazılarak bir önerge verdi. Onu da ben anlatayım size. Keşan halkının bilgisi olsun. E, belediye kiracılarını mücbir sebeple kapalı olan belediye kiracılarından üç ay kira alınmayacağı e, ve kapalı olmayan belediye kiracılarından gene üç ay yüzde elli kira alınacağı meclis gündeminde vardı. Bu e, önergeler burada. Bizim önergelerimizde de vardı. Ama meclis gündemi olunca buna e, girilmedi ve hep beraber oy birliğiyle geçti. Bununla ilgili bizim ilave ettiğimiz bir önerge var. Diğer kiracı arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Keşan'da belediye kiracısı olmayan ama mücbir sebeple kapalı olan kiracılardan da e, bir kira yardımı yapılacak. Şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Bu tamamen bizim önergemizle geçecek bir karardır. M, S, T ve D dört plakaya çalışan taşımacı arkadaşlarla ilgili Belediye Başkanı'nın mecliste önerdiği meclis gündemi olan madde Ocak, Şubat, Mart aylarında üç ay süreyle e, belediye ödedikleri harçların yüzde elli alınmasıydı. Biz gene verdiğimiz önergeyle bu M, S, T ve D dört plakalı araçların sahipleriyle e, ilgili şöyle bir kazanım sağladık. Bu arkadaşlarımız iki bin yirmi bir yılı için belediyeye harç ödemeyecekler.
Bu Millet İttifakı'nın verdiği önergeyle geçti. Müzisyen, hammal ve seyyar satıcılar belediye başkanının verdiği önergede şöyle bir geçmişti. Ee, şimdi de bu arkadaşlarımı e, işte solukta toplayıp orada işte canlı yayın adında bir şey yapıyorlar. Bunun karşısında ne ödüyor onu bilmiyorum. Ama biz e, şunu yaptık. O da Plan Bütçe Komisyonu'nda. Ocak, Şubat ve Mart aylarında e, müzisyen, hammal ve seyyar satıcı arkadaşlara hem aynı hem nakdi yardım yapılacak. E, bizim bu konudaki grup kararımız bellidir. Plan bütçedeki arkadaşlarım bununla ilgili çalışıyorlar. E, AK Parti'den, e, Millet İttifakı'ndan ve Cumhur İttifakı'ndan görevli arkadaşlarla beraber konuşacaklar. Plan bütçeden çıkan karar e, bir sonraki mecliste oylanacak. Bunu da e, Keşan kamuoyuyla bir kere daha paylaşmak istiyorum. E, genel gündemle ilgili Sayın İl Başkanım ve Milletvekilim buradayken e, söz onlara düşer. Ben sözü e, İl Başkanımız Fevzi Bey'e bırakıyorum.
Teşekkürler başkanım. <clears throat> Tabii e, Keşan Belediyesi ile ilgili e, yapılan yapılmayanların başlıklarında e, Sayın Başkan değinmeye çalıştı. E, bizim aslında bugün basın toplantısında denk getirdik. E, normal partimizin bir çalışma programı var. Sayın Vekilimizin de e, uzun süredir çalıştığı e, ama kırsalda, ama esnafın önünde, e, ama şehir merkezinde, ama kamuda. E, bu anlamda böyle bir çalışma var. E, bugün Keşan'a gelme sebeplerimizin başında da bu var. E, basın toplantımızı da buna denk getirdik. E, sizleri de uzun zamandır görmüyordum. Yüz yüze iyi oldu. Evet, e, ciddi sıkıntılı günler geçiriyoruz. Özellikle e, son haftalarda Sayın Vekilimle Edirne bazında e, ticaret yapan esnaf kesimimizle bir araya gelmeye çalıştık. Daha önce e, pandeminin etkilediği e, sektörlerle ilgili bir rapor hazırlamıştık. E, kendisi milletvekili olarak, biz parti olarak genel merkezimize ve meclise vermek üzere. E, bu çalışmalar devam ediyor. E, AK Parti kongresini tamamladı. E, birçok yerde kongre yapılamıyorken salonu herkes görmüştür herhalde. E, yani Edirne'de görmek istediğimiz birçok insanın yüzünü ben orada gördüm. İnşallah e, esnafın, e, çiftçinin sıkıntılarını da hazır orada e, AK Parti yöneticileri yakalamışken, çünkü ben onların o kongreye gittiğini yakaladım. E, bundan sonraki sistemlerinde de hatırlatacağım. Siz de o kongredeydiniz. Çiftçinin sorununu ilettiniz mi? Esnafın sorununu o kongrede gelen kişilere ilettiniz mi diye soracağım. Biz de onları takip ediyoruz. E, maalesef pandemi e, yani yaklaşık on aydır e, herkesin belini büktü. Özellikle Edirne ekonomisi, e, sınır kapılarımız kapalı şu an. Kapalı derken P C R testiyle geçiş sağlanıyor ama yani bizim e, o alışık olduğumuz ticaret falan yok. E, ama Edirne'de ama o bölgede. Buraları da takip ediyoruz. E, belediyelerin yaptığı, e, yani Keşan Belediyesi'nin Mehmet Başkan altyapıyı bitirdi, her şeyi bitirdi. Daha fazlasını yapması lazım esnafa. Yani biz Havsa'da da Keşan'da da altyapıyı bitirdik. Anahtar teslimi belediye bıraktık.
Esnafa bir destek çıkacaksa yerel yönetimler olarak çıkmalılar. Bakın Edirne'de üç yüz dört yüz milyonluk altyapı işi var. Recep Gürkan'ın esnafa verdiklerine baksınlar. Burada altyapı yok, hiçbir şey yok. O kadar sıkıntıya girmesinler. Koskoca hükümet arkalarında bakanlıklardan gelen e, tahsisli ödeneklerle projeleri kendi imkanlarıyla yaratmış gibi anlatmak yerine çıksınlar esnafa bunları yapsınlar, bu yardımları yapsınlar. E, bizim yani soru cevap şeklinde basın toplantısı devam ederse aklından geçenleri, e, vekilim de şimdi genel siyasete girecek o da. E, size çok fazla başlık vermeden net olanı söylemek için çok ben konuya girmek istemiyorum. Sayın Vekilim de e, bir şeyler söyledikten sonra soru cevapta sizin aklınıza takılıp da bize sormak istediğiniz bir şey varsa onlara seve seve cevap veririm arkadaşlar. Teşekkürler. Evet.
Evet. Çok değerli il başkanım, çok değerli ilçe başkanım, Yılmaz ve Belendik belde başkanlarım da burada. Çok değerli ilçe yöneticilerim, İl başkan yardımcım da geldi. Evet. Ee, çok değerli Keşan halkı, e, basınımızın değerli emekçileri. Evet, e, Türkiye'nin bir gerçek gündemi var. Bir de iktidar tarafından yaratılan, birkaç gün konuşulan, sonra unutulan gündemi var. Ama Türkiye'nin gerçek gündemi hiç unutulmuyor arkadaşlar. Çünkü yoksulluk hiçbir zaman unutulmaz. İşsizlik de hiçbir zaman unutulmaz. Hayat pahalılığı da hiçbir zaman unutulmaz. Bakın bugün Cuma, Keşan'ın pazarı. Vatandaş pazara gitti ve mutsuz bir şekilde evine dönüyor. Neden? İstediklerini, çocuğunun, eşinin istediklerini alamadan dönüyor. Neden? Çünkü gelir çok düşük. Yani asgari ücret açıklandı, yoksulluk sınırına yaklaşamıyor, açlık sınırının biraz altında. Birkaç ay sonra açlık sınırı asgari ücreti bile aşacak. Emeklilerimiz ise yüzde sekseni açlık sınırının altında bir gelire sahipler. Türkiye'nin gerçek gündemi bu. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi ve Küçük Orta bir sanal gündem yaratmaya çalışıyorlar. Bizim onu konuşacağımızı zannediyorlar ama çok yanılıyorlar. Biz onu konuşmayacağız. Bizim gerçek gündemimiz kesinlikle ve kesinlikle esnafın bugün içine düştüğü durumdur. Daha doğrusu düşürüldüğü durumdur. Evet, pandemi bir dünya gerçeği. Salgın hepimizi etkiledi. Hepimiz önlemlerimizi alıyoruz. Ve herkese de örnek olmaya çalışıyoruz. İşte maske diyoruz, mesafe diyoruz. Ee, bir tane daha vardı.
Hijyen.
Ha, evet. Hijyen. Yani hepimiz buna uyuyoruz. Dikkat ediyoruz.
Türk sağlık sisteminin, Cumhuriyet tarafından kurulan Türk sağlık sisteminin sayesinde diğer ülkeler gibi değiliz en azından. Niye? Sağlık ocakları var. Bakın bugün herkesi buluyorlarsa, doksan doksan beş yaşındaki insanları buluyorlarsa o Cumhuriyet'in eseridir. Cumhuriyet öyle bir sistem kurmuş ki sağlık ocaklarına inmiş, aile hekimliği oluşturmuş, devlet hastaneleri, bugün özelleştirilen, e, sağlık sistemini özelleştiren ülkeler fiyasko ile karşı karşıya. İngiltere'de, İtalya'da biliyorsunuz çoğu insan ölümüne terk ediliyor. Ama bizde de ölümüne terk edilen bir kitle var. Esnaflar. Esnaflar kaderine terk edildi arkadaşlar. Yani kahveci esnafı. Ya on aydır kapalı. Birkaç ay açıldı. Son dört aydır tamamen kapalı. Açıldı ama <clears throat> elindeki en önemli silah olan işte oyun oynatma, iskambildir, okeydir, bunu elinden aldılar. Sonra açıldı. Hijyene uydular, her şey uydular. dört aydır da kapalı. Ne yiyorsun, ne içiyorsun diye kimse sormadı. Evine ekmek götürüyor musun diye kimse sormadı. yedi yüz bin kahveci esnafımız var. Dediler ki işte restoranlar, lokantalar, siz paket servisle idare edin. Ya arkadaşlar her şey pakete girmiyor. Paketi alabilecek insan da yok. Bunun dağıtım mekanizması var mı yok mu? Sonra toplandılar, biz size kira yardımı yapacağız. Biraz yardım yapacağız. Bunu da daha vermediler. Askıya çıktı, çıkmadı. E-Devlet'ten başvuru yapılacak şudur. Ya bunlara ne gerek var arkadaşlar? Her şey biliniyor. Kimin ne olduğu biliniyor. Paramız yok diyemiyorsunuz. Parayı bitirdiniz.
Uzatmalar oynuyorlar.
Evet, çünkü Merkez Bankası'nın yedek akçelerine bile el koyan bir iktidar var. Ki o Merkez Bankası'nın yedek akçeleri İkinci Dünya Savaşı'na girmeyen İsmet İnönü'ye çok laf söylerler. İkinci Cumhurbaşkanlığında. İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. Başbakanlık yapmıştır. Bu ülkede İkinci Dünya Savaşı'na da ülkeyi sokmamıştır. Ama ekmek karneyle verilmiştir. O zamanki gençler dört yıl askerlik yapmıştır ama yine Merkez Bankası'nın yedek akçelerine dokunulmamıştır. Neden? Daha kötü günler olabilir diye. Çünkü Balkan Savaşı yaşadı bu coğrafya arkadaşlar. Balkan Savaşı'nda ağaç kabukları yediler. Ama o zaman bile Merkez Bankası'nın yedek akçelerine dokunmayan hükümet, şimdiki hükümetle karşılaştırıldığında karşılaştırma götürmez. kırk beş milyar lirayı bir kere de almışlar, beş müteahhite vermişler arkadaşlar. Bu kadar açık, bu kadar net. Türkiye'nin kanını hemen beş müteahhit doksan sekiz buçuk milyar liralık paraya bu sene kondu. doksan sekiz buçuk milyardan bahsediyorum. Yani katrilyon eski parayla.
Yani hiç geçmediğimiz köprülerden, hiç hastalanmadığımız hastanelerden, tünellerden yapan müteahhitler doksan sekiz buçuk milyar lira para aldılar. Peki bu para nasıl bir büyüklük? Ben söyleyeyim size. sekiz buçuk milyon çiftçimiz var. Bunun iki milyonu Ç K S'ye kayıtlı ama aileleriyle birlikte sekiz milyon. sekiz milyon çiftçiye yirmi iki milyar lira veriyorsunuz. Ve bütçe artmadı. Cumhuriyet tarihinde ilk defa tarım bütçesi artmadı. Bu ne demek? Ben ithalata devam edeceğim. Ben gübreye zam yapacağım. Yeme zam yapacağım. Çiftçi ne olursa olsun, onu, o malları satın alanlar ne olursa olsun demek. Bu kadar açık, bu kadar net. İşsizlik fonumuz vardı bizim. yüz on üç milyar. Yok. Para yok. kırk beş milyar yedek akçemiz vardı. Yok. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri vardı. Damatla birlikte kayıp. yüz yirmi sekiz milyar dolar. Nerede bu para? Sürekli soruyoruz. Bütün örgütlerimiz soruyor. Sözde dövizi dizginlemek için satıldı. Nereye gitti? Ama bakın bizim genel başkanımız daha pandeminin başında on üç maddelik bir ekonomi e, reformu açıkladı. Dedi ki her şeyi dövizle ödemeyin. Çünkü döviz fiyatları artıyor. Bu müteahhitlere para vermeyin hazineden. Ama verdiler. Esnafa kırk yıl vergi veren esnafa kırk gün bakamayan hükümet gitti, esnafa vermedi, beş tane müteahhite verdi. Hala da suni gündemle Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor. Geçen de seksen bir ilde suç duyurusunda bulundular. Sizden bir arkadaş da beni aradı. Ne düşünüyorsunuz? İşte Can Ataklı, İlker Başbuğ, bir de Fikri Sağlar hakkında. Arkadaşlar Türkiye kimse bunu konuşmuyor. Sokağa çıkın ki sokağa çıkmıyor A K P'li e, yöneticiler. Sokağa çıksalar görecekler. Süt kaç para? Çiftçide iki lira ben söyleyeyim. Markette sekiz lira. Sokağa çıksalar anlayacaklar. Ekmek kaç para? Bir çuval un kaç para? Görecekler emekli satın alabiliyor mu? Emekli dolmuşa binebiliyor mu? Emekli yürüyor. Belli saatlerde altmış beş yaş üstü insanlara e, kolaylık sağlıyorsunuz. Doğrudur. Onları korumamız lazım. Aşıyı bile getirtemeyen bir iktidar var. Niye Issız'a Refik Saydam Araştırma Enstitüsü'nü kapattınız, Aşı Enstitüsü'nü kapattınız? İşte o, onlar, Cumhuriyeti kuranlar hep bugünlere düşünmüşler. Ama Türkiye'nin gerçek gündeminden kopmuş, suni gündemlerle gündemi oyalayan bir iktidar var. Ondan sonra biz Geçen sene yerel seçimlerde büyük başarı sağlayarak aldığımız belediyelerde halka uzanmak istiyoruz. Bizim yardımlarımızı kesmeye çalışıyorlar. Hala Vakıfbank'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parası var. Kime? Bu para kimin parası? Halka dağıtılacak para. Halka yardım yapılacak. Buna rağmen bizim belediyelerimiz çalışıyor. Bakın Edirne Belediyesi örneğini verdi il başkanı. Altyapı e, elli yıllık girilemeyen altyapıya giriyor başkan. Ciddi para buluyor, kredi buluyor. Buna rağmen esnafına yardım etmeye çalışıyor. Merkezi hükümet nerede? Yok. Merkezi hükümet biliyor mu acaba esnafın e, eve ekmek götürüp götüremediğini sorguluyor mu? Bunlar Türkiye'nin gerçek gündemi bu arkadaşlar. Başka yere çekmeye çalışmasın iktidar. Çünkü başka yere çektikçe batıyorlar. Halkta kamuoyu karşılıkları yok. Şu an bir seçim olsa ki biz seçim istiyoruz. Seçim olsa Türkiye'yi bırakacaklar, gidecekler. Yani bize bırakacaklar bu iktidarı. Bırakmak zorundalar çünkü halk artık onları istemiyor. Halk artık kredi istemiyor arkadaşlar. Halk borçlanmak istemiyor. Halk iş istiyor. Fabrika açılan bir fabrika bana gösterin. Var mı? Yok. Kapatılan fabrika ben size söyleyeyim. Binlerce. El değiştiren fabrikaları söyleyeyim. Yani Türk sermayesiyle kurulmuş, şu anda yabancı sermayenin eline geçmiş bir sürü banka var. Bir sürü işletme var. Özel sektör firmaları var. Türkiye'nin gerçek gündemi budur arkadaşlar. Türkiye'nin gerçek gündemi çiftçidir. Bakın on dokuzunda ihale yapacaklardı dört yüz bin ton buğday ihalesi. Niye yirmi ikisini ertelediler? Çünkü Çin bütün buğday stoklarını ele geçirmiş. Ve ton başına yüz dolar arttı fiyatlar. Hani bizim çiftçimiz bundan para kazandı mı? Yok. Kim kazanıyor? Aracılar. Burada sizin önünüzde söyledik. Ayçiçeği fiyatları zamanı gelmiştik, açıklama yapmıştık. Demiştik ki bir ülke dışa bağımlı olmamalı. Kendimiz üretmek zorundayız. bir milyar faturamız var demiştik. bir milyar dolar. O fatura ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? iki buçuk milyar dolar oldu. Kim alıyor parayı? Rus çiftçisi alıyor, Ukrayna çiftçisi alıyor. Bizim çiftçimiz ne yaptı? Bereket versin dedi. Borcunu ödemeye devam ediyor. Borcu bitti mi? Bitmedi. Yani Türkiye'nin gerçek gündemi kısaca budur arkadaşlar. Keşan'ın da gündemi de budur. İpsala'nın gündemi de budur. Ağrı'nın gündemi de budur. Her yerin gündeminde şu anda yoksulluk var. Artan bir yoksulluk var. İşsizlik var. Artan bir işsizlik var. Hayat pahalılığı var. Gün geçtikçe artan bir hayat pahalılığı var.
Yani o derece bir işsizlik var ki artık insanlar iş bulamıyor. Büyük fabrikalar kapasitelerinin çok çok altında çalışıyorlar. Türkiye'nin buradan çıkışı sadece üretimle olur. Üretim ekonomisiyle olur. Ama bırakın üretim ekonomisini, Türkiye bunu gündeme bile getiremiyor. Hala insanlara kredi vermeye çalışıyorlar. Ya kredi versen nasıl ödeyecek adam? Ödeyebiliyorlar. Kamu bankaları aracılığıyla herkese kredi verdiler. Ama başka ülkeler bakın hibeler verdiler. Sen diyor evinden çıkma, biz sana destek verelim. Sosyal devlet budur. Sosyal devlet zamanı geldiğinde kenarlardaki parayı bugünler için çıkartır. Sosyal devlet bütün dünya ülkeleriyle ticaret yapar. Ciddi anlamda sosyal e, faaliyetlerde bulunur. Bakın biz zamanında e, Çin'e kolera aşısı gönderdik. Aşı gönderdik. Şimdi onlar bize parayla satıyor. Demek ki biz ilişkilerimizi iyi bir şekilde geliştirememişiz. Avrupa ülkeleriyle geliştirememişiz. Neden? Çünkü politikalar değişmiş. Yurtta barış, dünyada barış politikalarından vazgeçmişiz. O yüzden arkadaşlar Türkiye'nin gündemi kısaca budur. Ha bize çamur atan bir e, AK Partili sözde Genel Başkan Yardımcısı, e, sözde demeyelim, kendisi Genel Başkan Yardımcısı, yoksa her şey yanlış anlaşılır. E, C H P'li belediyeler çalışmıyor, iş yapmıyor demiş. Yani herkes her şeyi görüyor arkadaşlar. Kimin çalışıp kimin çalışmadığı ortada. Halk niye bize destek verdi? Neden İstanbul'u sen yönet, Ankara'yı sen yönet, İzmir'de zaten sen başarılısın, bir daha bize destek verdiler. Adana'yı bize verdiler, Mersin'i bize verdiler. Yani e, bu son derece önemli. Demek ki halk bıraksalar biz daha fazla iş yapacağız. Bakın İstanbul'da ekmek dağıtımımızı engellemeye çalışıyor. Ya insanlar ekmek için sıraya giriyor arkadaşlar. bir liralık ekmekten almak istiyorlar. Ki halk ekmek ben gezdim, gördüm. Ciddi anlamda üretim yapıyor. Çok güzel formülasyonları var ama bu sefer fırıncı esnafını da küstürmemeye çalışıyor. Fırıncı esnafının olmadığı yerlere büfeler açmak istiyor. Her şeyi planlı programlı yapmak istiyorlar ama oradaki belediyeler mecliste bizi engellemeye çalışıyorlar. Ama ne kadar engellerlerse engellesinler biz e, Türkiye'nin gerçek gündeminden kopmayacağız. Ciddi anlamda bir belediyecilik yapıyoruz. Belediyeciliğimiz halka dokunan belediyeciliktir. İşte burada tertemiz bir altyapı yaparak sorunsuz bir şekilde bırakmıştık. Halka dokunup dokunamadıklarını herkes görüyor. Esnafa dokunabiliyorlar mı? Kira yardımı yapabiliyorlar mı? Bizim bütün belediyelerimizde belediyelere ait iş yerlerinin kiraları ya yüzde elli indirildi ya hiç alınmadı meclis kararıyla. Kolaylıklar sağlandı. Su parasında indirimlere gidildi. Belediyenin hizmetlerinde gıda paketleri, yardım paketleri yapıldı.
Yani ama bunlar e, iş değil mi arkadaşlar? Bize çamur atacaklarına Türkiye'yi yönetsin. Bizimle uğraşmasınlar. Her şeyin suçlusu C H P diyerek gündemi saptırmasınlar. Herkesin kim ne kadar suçlu olduğunu herkes biliyor. Biz gerekirse iktidara destek de veriyoruz. Her konuda vermeye çalışıyoruz. Uygun gördüğümüz şey de, ama gündemde yoksulluk varsa nasıl çözeceğiz? Getirsinler bir proje, destek verelim. İşsizliği nasıl azaltacak? Bizim getirdiklerimize de engel olmasınlar. Biz gerçekten Türkiye'de insanların insanca yaşamasını istiyoruz. Atanamayan yedi yüz bin tane öğretmen var. Bunlar okullarına gitsinler istiyoruz. Devlet memurlarına üç bin altı yüz ek göstergenin verilmesini istiyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların haklarının verilmesini istiyoruz. Çiftçinin gerçekten bütçeden iyi bir pay almasını, yasayla e, öngörülen payı alınmasını istiyoruz. Başka ülkelerin çiftçilerine destek vermeyelim diyoruz. Bu kadar basit. Başka ülkelerin emeklileri orada burada güzel insanca gezerken bizim emeklimiz çalışmasını istiyoruz. İnsanca bir gelire sahip olsun istiyoruz. Gençlerimiz, üniversite mezunu gençlerimiz, lise mezunu gençlerimiz çalışsın istiyoruz. Başka bir şey inanın istemiyoruz. Türkiye'nin gerçek gündemi, tekrar söylüyorum, işsizliktir, yoksulluktur, hayat pahalılığıdır. Biz A K P'nin gündemlerine takılmayacağız arkadaşlar. Hep bu konuları anlatmaya devam edeceğiz. Evet, ben şimdilik kesiyorum. Soru varsa cevaplamaya hazırım.
Sorunuz varsa cevaplayalım arkadaşlar. Eğer sorunuz yoksa e, teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Daha güzel, daha aydınlık günlerde inşallah.
Bence de biz bugün buradan sonra devam edeceğiz.